Evet arkadaşlar, bugün peşin mal alışı ve peşin mal satışlarını göreceğiz. Ee, ilk önce peşin mal alışını kaydedeceğiz. iki adet dolap tanesi bin liraya yüzde on sekiz K D V hariç satın alınmıştır. İlk önce bunun muhasebe fişini kesmemiz gerekiyor. Muhasebe ikiden de bildiğiniz gibi yüzde elli üç ticari mallar, yüzde doksan bir indirici K D V ve yüz kasadan da çıkış olacaktır. Bunu yapmak için e, logoya giriyoruz. Logoda muhasebe görüyorsunuz, muhasebe, muhasebe fişi ve tediye fişi olarak ekle diyoruz sağ tıklayıp. Muhasebe, muhasebe fişleri gelen ekranda ekran büyütelim. Çünkü alt taraf gözükmüyor. Tahsil fişi gözüküyor alt tarafta. Ben bunu tediye fişi olarak seçmem gerekiyor. Tediye fişi. Sağ tıklayıp ekle diyorum. Bu çok önemli, alt taraftaki tediye fişi seçilmesi. Ekle dediğim zaman karşımda tediye fişi olarak görünüyor. İrsaliye numarasını sıfır sıfır bir diyorum. Fiş numarasını. Görüyorsunuz kasa kendisi otomatik olarak geldi ve alacak tarafı aktif, borçlar kapalıdır. Bu şekilde yapacağız. Hemen sorumuza geçelim. Bu şekilde olması gerekiyor. E, bin T L'ye alınmış. Yani toplam e, K D V'si ile beraber iki bin üç yüz altmış T L oluyor. yüz elli üç ticari mallarda iki bin lira giriş olacak. yüz doksan bir indirilecek K D V üç yüz altmış olacaktır. Muhasebe kaydımız bu şekilde. Kasa yukarıda kaldığı için alacak tarafı burada gözüküyor. Ama e, burada yaptığımız örneğin aynısı muhasebe fişinde de kaydedeceğiz bu şekilde. Kaydet butonumuza basıyoruz. Burada kaydet butonumuza bastıktan sonra işlem tekrar e, düzeltme yapmak istiyorsak üstüne geliyoruz. Mesela açıklama kısmına girmemiştim, unuttum. Onu bir daha girelim. Siliyoruz burayı. Burada mal alış dolap diyelim. Ve bu şekilde tekrar kaydedelim. Fişimizi kaydettik. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Muhasebe fişimizi kaydettik. Daha sonra kasa işlemlerinden yapılıyor. Peşin mal alışları kasa işlemlerinden yapılır. Faturamızı oradan keseceğiz. Kasa, kasa işlemleri, işlemler, ekle, faturalar, satın alma faturası. Geliyorum. Kasa, yani normalde veresiyeli mal alış satışlarda fatura kes, buradan kesmemiz gerekiyor ama peşin olduğu zaman kasadan yapmamız gerekiyor. Kasa, kasa işlemleri, tıklıyoruz kasa işlemlerine. Kasanın üstündeyken sağ tıklıyorum, işlemler diyorum. Boş bir ekrandayken tekrar ekle diyorum. Kasa işlemleri ve e, Pardon, fatura diyeceğiz. Kasa işlemleri değil, faturadan satın alma, satın alma faturası. Satın alma faturasını tıklıyorum. Bakıyorum doğru mu yaptım? İşlemler, sağ tıkla, ekle, sağ tıkla, faturalar, satın alma faturaları. Evet. Satın alma faturası geldi karşıma. Görüyorsunuz satın alma faturası. Malzeme koduna tıklamam gerekiyor. Basıyorum. Masa ve sandalye var. Buradan e, yeni bir stok kartı açmam lazım dolap adı altında. Ekle diyorum. sıfır dört sıfır beş oldu. Dolap diyelim. K D V'si burada belirtilmiş, ayarlar buradan yapılabilir. Tekrardan kaydet diyorum ve dolap stoğu açılmış oldu. Miktar olarak iki tane giriyorum. Birim fiyatı birim fiyatı bin liraydı. Tanesi bin liraydı. Ve bu şekilde e, görüyorsunuz bin lira olduğu zaman alt tarafta işlemler görünüyor. iki bin üç yüz altmış lira oldu. Kaydettiğim zaman faturam cari hesabı işlemi yapılmayacaktır. Peşin mal alışı olduğu zaman cari hesap girilmeyecek. Mesela Ali Yılmaz'a sattık ya da başka birisine sattık. X kişisine sattık. Ee, burada peşin olduğu için bizim için önemli değildir. Onun için cari hesaba kayıt yapmayacağız. Tamam diyorum. Ve satın alma faturamızı kaydetmiş olduk. Güncelleme yaptığımız zaman görüyorsunuz bak kasamız kırk bin lirayken e, düştü. iki bin üç yüz altmış lira düştüğü için e, otuz yedi bin altı yüz kırk lira gözüküyor. Peşin mal alışımızı gerçekleştirdik. Şimdi satış işlemimize gelelim. Peşin mal satış işlemimiz. Peşin mal satış işlemimizde de e, bir adet dolap K D V harici yüzde on sekiz bin yüz T L'ye satılmıştır diyor. Bu sefer aldığımız dolabı satıyoruz. Muhasebe fişi nasıl olacaktır? Muhasebe ikide gördüğünüz gibi yüz kasaya giriş olacak. altı yüz yurt içi satışlar, üç yüz doksan bir hesaplanan K D V olacaktır alacak tarafında. Muhasebe, muhasebe fişleri, tahsil, ekle. Yani biraz önce yaptığımız hediye fişinin aynısını muhasebe, muhasebe fişleri ve karşımıza ekran gelecek. Bunu büyütüyoruz. Alt tarafta seçmeyi unutmayın. Genelde seçmeyi unutuyorlar. Tahsil fişini seçiyoruz ve ekle diyoruz. Sağa tıklayıp ekle dediğimiz zaman gene kasa geldi. Bu sefer borç tarafı açık oldu. Alacak tarafı pasif oldu. Burada da sıfır sıfır iki yapıyorum fiş numarasına. Kendisi otomatik olarak açacaktır. Sonra altı yüz yurt içi satışlar. Ne kadar satmıştık? Tane, bir tane sattık bin yüz liraya. K D V'si üç yüz doksan bir hesaplanan K D V. Hesap makinesi buradan da var. Hesap makinesini buradan tıklayabilirsiniz kendiniz aklınızdan hesaplayamıyorsanız. bin yüz lira çarpı bir nokta on sekiz eşittir dediğim zaman bin iki yüz doksan bir, yani yüz doksan sekiz lira bir K D V'si var. Ben bunu bir daha yapayım. bin yüz bildiğiniz gibi çarpı sıfır nokta on sekiz yüz doksan sekiz lira oldu. Buraya geldim, yüz doksan sekiz lira yaptım. Kasa kısmında da sağ tıklıyoruz. Bakiye eşitle dediğimiz zaman da bakiyemiz eşitlenmiş oluyor. Burada da görüyorsunuz. Açıklama kısmında da mal satış dolap diyorum. Peşin satış olduğu için kaydet diyorum. Ve mal satış kaydımız da gerçekleşmiş oldu. Muhasebe fişini kaydettikten sonra kasadan da işlem yapmamız gerekiyor. Kasa e, modülüne de girip yapmamız gerekiyor. Bakıyorum. Kasa işlemlerinden kasa, kasa işlemleri, işlemler, ekle, faturalar, perakende satış faturası. Biraz önce ne yapmıştık? Satın alma faturası yapmıştık. Aynı uzantıyla perakende satış faturasını seçeceğiz. Buradan çıkıyorum. Ee, faturalardan değil tabii ki, peşin olduğu için kasa, kasa işlemleri, yolu takip ediyorum. Merkez kasa üstünden işlemler, işlemler geldi. Satın alma faturasını görüyorsunuz. Sağ tıkladım. Ekle diyorum. Faturalar, perakende satış faturası. Perakende satış iadeyi seçmeyin sakın. Karıştırma. Perakende satış faturasını tıklıyorum. Karşıma şimdi gelecektir perakende satış faturası. Evet, perakende satış faturası geldi. Ee, ne sattığımı kod olarak seçmem lazım. Basıyorum üç noktaya. Dolabı seçiyorum. Dolabı seçmeden kodunu sıfır beşte girebilirdik. Miktar olarak bir tane, tutar olarak bin yüz lira girmemiz gerekiyor. Enter'ladığımız zaman kendisi K D V hariç olarak belirtiyor. Şey, K D V dahil olarak belirttiği için bunu ben hmm, K D V dahil tutarını yazmam lazım. bin iki yüz doksan sekiz liraydı sanırım. Enter'ladığım zaman görüyorsunuz. K D V hariç fiyatını görüyorsunuz buradan.
Ve kaydediyorum bu şekilde. K D V dahil tutarını kaydetmem gerekiyor. K D V dahil tutarını yazdığım zaman alt tarafta düzgün bir şekilde gözüküyor. Cari hesabı gene kaydetmiyorum. Ve perakende satış faturamı da kaydetmiş oldum. Baktığım zaman kasaya giriş olacak mı? Evet, giriş oldu. Dolap satışlarım, en çok sattığım neymiş? Dolapmış. Şu anda bir tek satışım olduğu için. En çok satılan mallar, en çok satış yapılan mallar. Bu şekilde de yönetici konsolundan da bilgilerimi takip edebiliyorum.